Kocaeli ilimizin değerli basın mensupları, değerli spor kulübü başkanları ve değerli delegeler. Tabii biz bugün burada çok anlamlı Kocaeli'nin de spor adına geleceği bir toplantı yapıyoruz. Basın toplantımızın amacı adayımızın açıklanması. Gerekli açıklamalar da yaptı Sayın Başkan. Şimdi ben soru geldiği için, soru gelirse cevap verecektik. Soru geldiği için cevap vereyim. Şimdi Murat Aydın arkadaşımız, kardeşimiz 18 seneden beri bu ilde başkanlık yapıyor. Kendisine teşekkür ederiz. Güzel hizmetleri olmuştur mutlaka. Ama artık bana göre yoruldular. Yani artık bir değişim zamanı geldi Kocaeli'ye. Eğer Kocaeli'ye bir hizmet etmek istiyorsak bir değişimle, güzel bir değişimle, kulüplerin de desteğiyle, oylarıyla biz bunu sağlamak için gerek Rafet Başkan, gerek ben, yani spor camiasını harekete geçirdik. Değişim şart artık Kocaeli'de. Bir yorgunluk var Kocaeli'de. Hizmet alamıyoruz artık yani, tamam mı? Bu bir. İkincisi yani bizim Murat arkadaşımıza, kardeşimize karşı sebebimiz bu. Herhangi bir şeyden değil. Yorgunluktan. Yani artık değişim zamanı gelmiştir, değiştireceğiz. Ama hep beraber kan değişikliği lazım bu kente. Hizmetin güzelini almak için bu kent gerçekten Türkiye'de sıralamada 3. ili geçmez. İlk üçün içindeyiz. O açıdan ama biz hiçbir yerde de yokuz. Biz geçmişte Rafet Başkan olsun, ben olsun hep amatör kurullarda, Türkiye Amatör Kulüpleri Konfederasyonu'nda hep görevler yaptık yani. Görevde bulunduğumuz sürede. Sadece bir değil. Biz denetimlerde, onurlarda arkadaşlarımızı verdik o konfederasyon listelere. Kocaeli çok güçlü bir il. Şimdi onu burada noktalıyorum. Bir de şu var. Az evvel Hayrettin arkadaşım söyledi, kardeşim söyledi. Kıstas var ya %20. Şimdi biz %20'de de değiliz. Arkadaş sen şimdi %20'yi getirmişsin. Güzel. Ama %20'den evvel bazı kıstaslar da var. Yani sen şimdi 4 yıl kulüp başkanlığı istiyorsun. Kocaeli Amatör Kulüpler Federasyonu'na adaylık için 4 yıl kulüp başkanlığı veya kulüp yönetim kurulu üyeliği şartı koymuşsun tüzüğe. Kıstas en az. Bir de demişsin ki 9 yılda Kocaeli Amatör Kulüpler Federasyonu'nun delegeliğini yapacaksın demişsin. Bir şart daha koymuşsun oraya. Evet, bir şart daha koymuş. Ya arkadaş bir şart oraya koyuyorsun. Bir de buraya koyuyorsun. Bu 16. maddenin 3. fıkrası ne? Tamamen bariyer, Çin Seddi gibi bariyer koyma olayıdır. Bugüne kadar aday çıkılmamasının sebebi bu tüzüğün ağırlığıdır. Çünkü imza toplama olayı öyle kolay değil arkadaşlar. Çok zor. Biz onu denedik. 2022'de de denedik. İşte bu dönemde denedik. Çok zor. Bir de karşımızda zor olmasına rağmen karşımızda engeller çıkıyor. Yani gidip baskı yapıyorlar, şunu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. Yani çok zor şartlarda çalışıyoruz. Onu da geçtim. Şimdi burada önemli olan nedir? Sen o kıstasları koyduğun zaman yeter artık. 16. maddenin 3. fıkrasında gerek yok. O açıdan bizim amacımız bu 16. madde, onlar kalsın bak, o 4 yıllıklar işte 9 yıllıklar falan onlar kalsın. Onlar ama Bu 16. maddenin 3. fıkrası çok ağır bir fıkra. 1985 yılında ben bu federasyon kurulma çalışmaları başladığım zaman 6-7 ay, 8 ay sürdü bu çalışma. Çünkü bugünkü şartlar yoktu, o günkü şartlar. Evlerde telefonlar yoktu. Biz iş yerlerine kulüpleri, başkanlarını, delegelerini harekete geçiriyorduk. Çok zor şartlarla kurduk yani. Bir de engeller vardı karşımızda. Bu federasyonun kurulmaması için çaba harcayan müdürler vardı, yetkililer vardı. Ama ona rağmen biz başardık. Şimdi biz bu federasyonun çalışmalarında ve federasyonu kurarken belki de Murat Aydın veya onun gibi bazı arkadaşlar belki de okula gidiyordu. Belki de mile oynuyordu sokakta veya yakan top oynuyordu sokakta. Ama sen şimdi kalkıyorsun bana diyorsun ki aday olamazsın. Niye? Sen diyorsun ki 270-280 imza topla öyle aday ol diyorsun. Ya böyle bir mantık olur mu? Böyle bir tüzük olur mu? Böyle bir anlayış olur mu? Onun için çok dertliyiz. Onun için dertlerimiz var da ama susuyoruz. Bugünün konusu değil. O açıdan konuşmamı bitiriyorum. Sağ olun.